Arkadaşlar selamun aleyküm. Kızımızla e, yavru kuşlarımızı çıkarttık. Şu yavru vasatlı şov yavrularımız.
Bak şöyle. Bir de büyük abisi var.
Göster bakayım. Bu abisi, öteki kim?
Ee, öteki küçük abisi. Bunlar yavruları. Bu yavrusu Özlem.
Dur bakayım, abisini bir elimize alalım bir.
Şu an.
Bir abisini bir abisini bir elimize alalım.
Al bakalım. Bakın bu şöyle bir kanatları da var.
Evet arkadaş. Şov yavru de. Ney bu? Şov yavru değil mi?
Şu an yavru yavrusu.
Yavru. Şov yavrusu değil mi kızım?
Hı hı. Evet, bunların bunu
Ben ben işe gidince ben işe gidince sen bakıyorsun değil mi bunlara?
hı hı.
Yemeklerini veriyor musun?
veriyorum.
Veriyorsun değil mi? Aferin benim kızıma ya.
Arkadaşlar bunun kanatlarına bakar mısınız?
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz kanatlarını.
Bakın kuyruğu da böyle küçük gibi bir, bir şeyler var.
Evet. Başka? Şu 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 hangi kardeşiydi bu?
Başka? Bu hmm, küçük kardeşi de büyükten küçük kardeşi olabilir.
Küçük kardeşleri, küçük kız kardeşleri. Evet kızım. Çok güzeller değil mi?
Hı hı.
Karınları da doymuş arkadaşlar. Şöyle göstereyim kursakları, bir maşallah alırız.
Bakın.
Kursakları falan da dolu.
Şimdi ben.
Annemiz güzel bakıyor. Ama sen öyle yapma kızım. Avucunu, avucunu getir şimdi.
Oo.
Avucunu getir. Sana öğreteceğim, korkma.
Ay, ama e, babam ben bakıyordum.
Hani sen bakıyordun bunlara? Sen bakıyor musun bunlara?
Hı hı.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bunların yemleri böyle ama yemleri ama çünkü böyle bu yavruları özlem.
Hı hı. Evet. Anlat bakayım. Yemleri. Hı hı.
Bu küçük abisi, bu büyük abisi.
Evet.
Ama bu küçük yav, yavru, bu da küçük yavru.
Evet.
Bakın böyleler.
Evet. Başka anlat kızım.
Şu an burası hı hı, yeni çıkıyor tüyleri.
Tüyleri yeni çıkıyor değil mi? Evet. Birazdan da altları kirlenmiş, onları temizleyeceğiz.
Ama ama şey böyle mamaları da var.
Onu da söyle. Evet.
Bakın böyle yatıyorlar ama.
A evet. A- altlarını temizleyeceğiz birazdan. Onu da söyle.
Altlarını temizleyeceğiz şu an. Bunun kuyruğuna bakın.
Evet.
Bunun da bakın. Şunun da bunun da ağzı var. Bunun eli var.
Evet.
Bir.
Ee, şimdi buradan mesaj gönderelim. Arkadaşlar da bizi takip edin de.
Arkadaşlar bizi takip edin.
Like atın da.
Bir.
Like atın biz.
Like atın.
Like atın. Abone olun de.
Bir.
Abone olun bize de.
İki.
Hadi.
Abone olun bize. Bu yavrulardan like atın.
Büyüyün, büyüyünce size göstereceğiz de.
Önce size göstereceğim.
Evet.
Bunun kapısına bakar mısın?
Evet arkadaşlar, küçük kuşu yetiştiriyorum.
Şunun da kapısı var, şunun da, şunun da var.
<laughs> Aynen. Tamam kızım, şimdi ne yapalım? Yerine koyalım.
Niye?
Birazdan yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra altlarını temizleyeceğiz, tamam mı? Annesi merak etmesin. Tamam mı kızım? Tamam. Arkadaşlar iyi akşamlar.
İyi yaşlanlar.
Görüşmek üzere. Bir dahaki videoda bizi takip edin.
Görüşürüz. Bizi takip edin. Like.
Like atın, abone olun.
Like. Bize.